Her şey yapması lazım hayatta sevgili izleyenlerimiz. Ya ya. Sevgili izleyenlerimiz, tebrik ediyorum.
E şimdi ben ne yapmam lazım?
Param yok. Hani Rıdvan döneminde kalmış. Futbolu orada bitirmiş. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Erkekler daha çok aldatır.
Erkekler seni gibi seni. <laughs> Kıskanç mısın deyince. Yani bir erkek adam gelinlik giyer mi ya? Sen...
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve bugün günlerden pazar, yine BY-KUŞ Show vakti. A T V ekranlarında sözü fazla uzatmıyoruz. Show başlıyor. Çok basit bir soru soracağım. Dostunuz mu çok yoksa düşmanınız mı? BY-KUŞ soruyor, sizler cevaplıyorsunuz. Enteresan cevaplar alıyoruz. Gelsenkirchen'deyiz. Muhabbetimize devam ediyoruz. Merhabalar babacığım.
Merhaba.
İsminiz neydi?
Kadir.
Kadir Bey.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Kadir'in dostu mu çoktur, düşmanı mı?
Düşmanım çoktur.
Düşmanın çoktur.
Çoktur.
Tabii canım, Deli Kadir'in dostu mu olacak? Düşmanı çok olacak tabii ki. Öyle değil mi?
Öyle.
Cemal, ben Kadir. Deli Kadir ulan!
Ee, neden düşmanın çok Kadir?
He? İnsanlara çok iyilik yaptığım için.
Çok iyilik yaptığım için düşmanlarım.
Düşmanlarım çok. İyilik yaptığımlar çok.
Kadir, çok darbeler mi yedin?
Annem de nasıl?
Hadi ya.
Eyvallah.
Yeter ulan, kes ulan dedim mi Deli Kadir gibi?
He, hem de nasıl?
Dedin yani ha.
He.
Sen de masaları dağıttın.
Dağıttık hem de, hem de nasıl?
Vay. Deli Kadir, yeter ulan, kes ulan diyorsun, BY-KUŞ diyorsun. Düşmanım daha çok diyorsun. Tek hatam da iyilik yapmak oldu diyorsun.
Doğru.
Hadi bakalım diyoruz. Kes ulan dedi. Kestim ben de sevgili izleyenlerimiz. Size soruyorum. Deli Kadir dedi ki düşmanım daha çok. Çünkü tek hatam iyilik yapmak oldu dedi. Merhaba.
Merhaba.
Gelsenkirchen'e geldik. Ee, nasılsınız?
İyiyim, siz?
Çok teşekkür ediyoruz. Canım kardeşim, adın ne?
Ebru.
Ebru'cum, dostun mu çok düşmanın mı?
Dostum.
Dostum. Düşmanın az mı?
Vardır kesin.
Vardır kesin ama nerede olduklarını bilmiyorum diyorsun. Hmm, vardır düşmanım diyorsun. Ama bilmiyorum.
Bilemeyeceğim.
Pekala, senin dostun mu çok düşmanın mı?
Dostum.
Dostun.
Evet.
Ne güzel, ne güzel. Dostlarınız çok olsun, düşmanınız az, hatta hiç olmasın diyoruz. Baykuş Gezen Köşe'nde soruyor, sizler cevaplıyorsunuz.
I know I've been telling you not now, but baby, come and give it to me.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gezen Kişi'ndeyiz.
Evet, ben Hollanda'dan.
Siz? Hollanda'dan.
Evet.
Ana, geliyorsunuz.
Almalı, Almalı şehre.
Hollanda ineği kaç kilo süt verir?
<laughs> En aşağı on on beş kilo verir.
En aşağı on on beş kilo.
Tabii. on on kilo.
Baykuş kaç kilo süt verir?
Baykuş hiç vermez.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Hollanda'dan geldiniz Gezen Kişi'ne.
Ben he, ben, he.
Pekala, hemen sorumu sorayım. Dostunuz mu çok, düşmanınız mı?
Dostum çok.
Dostunuz.
Evet.
Peki bu dostları nasıl kazandınız?
Tabii kendin iyi olursan karşındaki de iyi olur.
Bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Gizli.
Yani hani şöyle sana baktığım zaman da hakikaten de hani senin düşmanın çok zor olur be baba.
Buyur. Allah'a çok şükür.
Yani böyle hani çok böyle saf, masum, temiz, böyle yanakları sıkılısıcı bir dedesin.
<laughs> Ben söyleme sahip.
Bey babamız ne diyor? Benim düşmanım bugüne kadar olmadı.
Yok, Allah'a çok şükür. Bilerek yok.
Çünkü kimseye yanlış yapmadım.
Yapmadım.
Ne güzel.
Devamlı karşımdakinin iyiliğini isterim.
Ne güzel.
Elimden geldiği kadar yardımcı olmak isterim. Cebimde beş lira varsa iki buçuğuna veririm, iki buçuk benim olur.
Benim olabilir mi? Bak bir tipime bak, yüzüme bak.
Olmaz. Biliyorum, ben seni tanıyorum.
Benim düşmanım olabilir mi ya?
Olmaz.
Var mı?
Yok.
Vardır ya, bilmiyorum ya.
Ben seni senelerdir tanıyorum. Nereden tanıyorum? Televizyonlardan tanıyorum.
Televizyondan tanıyorum canım yani. Alt katta oturmuyorum sizin yani.
Bak Allah'ın Allah, <laughs> Allah nasip etti, burada görüştük.
<laughs>
Ben de şimdi camiye gidiyorum.
Ne güzel. Ne Allah kabul etsin.
Vakit geldi.
Hadi bakalım bize de dua et.
Sana da dua ederim. Oldu yavrum, teşekkür.
Hadi babam.
Ben de öpem seni.
Hadi bakalım. Sevgili izleyenlerimiz, bizler de muhabbetimize devam ediyoruz.
Hadi kamera Allah'a ısmarladık. Sağ ol, devam.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Aylin.
Aylin.
Efendim.
Kaç yaşındasın?
on dokuz.
on dokuz yaşındasın. Aylin'cim, dostum mu çok, düşmanım mı?
Dostum.
Dostum.
Evet.
E, düşmanlar birden aklına geldi Aylin galiba. Var ama sağda solda.
Yo, düşman değil de.
Var var. Dostum mu düşmanım mı çok derken dostum dedin, düşman da var yani Aylin.
<laughs> Yok.
Hiç mi yok?
Yok, sanmıyorum, bilmem, belki vardır.
Sevgili izleyenlerimiz, kadınların düşmanlığı çok tehlikelidir. Onlar e, kafa atmazlar, onlar yumruk atmazlar. Onların taktiği direkt saçını başını yolarlar. Öyle değil mi?
Evet.
Ama sen saçını başını yolmam diyorsun.
Yolmam, çok değerli benim saçım.
Dostum düşman olursa sadece arkamı döner giderim.
Arkamı döner giderim.
Saçını yolmam, tırnaklamam diyorsun.
Yolmam. Yok, yapmam hiçbir şey.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bir erkek bir kadınla kavga etmesi tehlikelidir. Bunu da buradan belirtelim. Dosta, düşmana söyleyelim. Çünkü onlar ya tırnaklarlar ya da saç baş yolarlar. Doğru mu?
Aynen.
Hadi bakalım. Kadının düşmanlığından korkun.
Korkun.
Korkun. Korkun kardeşim.
Korkun.
Senin düşmanlığın da fenadır.
Fenadır yani.
Ben kimseye düşman değilim.
Ama olursan da fena olur.
Olursam fena olur.
Tabii bunu hissettiğimiz için biz de uyarıyoruz yani.
Fena olur. Uyarın.
Aman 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 bunun düşmanlığını var ya sakın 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 sakın. Aman diyoruz. Baykuş Show devam ediyor.
And I feel, I feel like an angel, beautiful so stranger. Hold me in your arms. Oh, I feel.
Merhaba.
Merhaba abi.
Dostum mu çok, düşmanım mı?
Dostum daha çok.
Dostum daha çok diyorsun.
Evet.
Neden?
Sev, sev- sevdiğim için. Arkadaşlar.
İnsanları seviyorum diyorsun.
Evet, seviyorum.
Düşmanın yok mu?
Yok abi.
Hiç mi?
Hiç yok.
Emin misin?
Eminim.
Eminsin.
Eminim abi.
Düşmanın yok.
Yok.
Hadi bakalım. Sizin var mı düşmanınız veya dostunuz? Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Zafer.
Elif.
Elif. Evli misiniz?
Evet.
Evet. Ne güzel. Mutluluklar.
Teşekkürler.
Dostum mu çok, düşmanım mı Zafer?
İkisi.
İkisi de. Dostum da var, düşmanım da var diyorsun.
Evet.
Peki senin?
Benim daha çok sevenim.
Daha çok sevenim var diyorsun. Evet. Düşmanın?
Yoktur.
Yoktur. Peki dostum dediğin, canım dediğin, aşkım dediğin e, Zafer bir gün düşmanın olursa ne olur?
Olmaz ya.
Olmaz mı? Emin misin?
Eminim.
Ondan emin misin? Ya bir gün Zafer düşmanın olursa, biricik eşin.
Eminim. Olmaz çünkü ben...
Ya olursa?
Olmaz ya.
Her şeyin olurunu ve olmazını düşüneceksin. <laughs> Olmaz ya deme. Olmazı kaldır, ya'yı da düşün. Olursa ya. Ya Zafer düşmanın olursa bir gün, biricik eşin.
Olmaz. Olmaz.
Olmaz mı? İçine bir kurt düşüreyim. İçine bir kuş düşüreyim.
Düşmez.
Düşmez mi? Dostum daha çok diyorsun.
Dostum daha çok.
Peki senin?
İkisi.
İkisi de.
Hem dostum da var.
Peki dostlarını nasıl kazandın?
Nasıl kazandım?
Düşmanlarını nasıl kazandın?
Düşman.
Sen düşün. Sevgili izleyenlerimiz, Baykuş soruyor, siz cevaplıyorsunuz. Halo.
هلو مرحبا.
Merhaba.
مرحبتين.
Ee, Turkish?
Nein, Arabisch.
Arabiş.
ايه والله.
Ana Arabiş, Arabiş, Turkish.
Ja.
Ee, Okey sevgili izleyenlerimiz, kendisi e, e, Arap. E, hoş geldin.
عرب. شك. خوش.
Şükran, şükran, şükran.
شو
Ee, where are you from?
لبنان.
Lebanon.
ايه والله.
Okey, eyvallah. Peki e, bir Arapça e, türkü e, şarkı dinleyebiliriz yani.
بالغرام رح غني أنا، بالمنام عم شوفك أنا، كتير بحبك مشتاق لك أنا بالغرام. بس.
Evet sevgili izleyenlerimiz, anlamak önemli değil. Önemli olan hissetmek. Hissettik. Çok duygulu bir aşk şarkısı bu. Bir daha tekrarlayalım. Yine hissedeceğim. Yine hissedeceğim. Bir daha.
سواير مشكي خنجر هرقي في صدري اقتليني، والحياة ما لها معنى إذا بابك تفهميني، مليتو من طعم الدنيا رقي في صدري اقتليني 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 اقتليني.
Evet sevgili izleyenlerimiz, e, en güzel dil tatlı dildir diyoruz ve hep beraber de çok teşekkür ediyoruz Lübnanlı kardeşimize. Teşekkürler.
شكرا.
Şükran.
شكرا.
Hoşça kal. Kendine iyi bak.
يا.
Evet sevgili izleyenlerimiz, kısa bir müzik arası verdik ve e, BY-KUŞ Show tüm hızıyla devam ediyor. Tüm rengiyle. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizden de tanışmak nasip oldu ya bize.
Ne güzel, ne güzel.
Vallahi çok merak ediyordum size.
Vallahi ne ama mesela nasıl merak ediyordun yani?
Gerçekten. Çünkü programınızı hep seyrediyorum hafta sonları. Keşke bir denk gelse de görebilsem diye. Aksine bugün sizi gördüm, cep telefonum yanımda değil. Olamaz yani.
Vay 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 vay.
Gerçekten.
Olsun ama kameramız yanımızda.
Ya yani.
Çekiyoruz sizi de. Değil mi kardeşim?
Evet, evet.
Tanışmak burada nasip oldu, evet.
Ne güzel, ne güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Sağ olun, sevginize layık olmaya çalışıyoruz bizler. Hemen sorumuzu soralım öyleyse, sonra muhabbetimize devam edelim sevgili izleyenlerimiz. Dostunuz mu çok, düşmanınız mı çok?
İkisi de çok herhalde ben.
İkisi de çok herhalde sizce.
Ben.
Dostumuz da çok, düşmanımız da çok diyorsunuz.
Evet.
Dostlarınızı nasıl edindiniz?
Yani küçüklüğümden beri birkaç dostum var zaten samimi. Onlar da yetiyor. Fazlası zarar bence.
Peki zarar olanlar düşmanınız nasıl kazandınız?
Gitgide kendim öğrendim. Onlardan uzak durmaya çalıştım. Öyle kontağımı kestim.
Niye düşman oldular size?
Bilemiyorum. Belki çekemedikleri için.
İyilik mi yaptınız çok?
<laughs> Çok iyilik yaptım ama.
O yüzden mi oldular düşman?
Gerçekten. Çünkü çok iyi niyetliyim. O yüzden kaybediyorum maalesef.
Peki sizin dostunuz e, mı, düşmanınız mı çok?
Dostum daha çok benim.
Dostunuz daha çok.
Evet, evet.
Düşmanınız?
Nadir.
Nadir.
Evet.
Hadi bakalım diyoruz sevgili izleyenlerimiz. Dostunuz çok olsun, düşmanınız az olsun, kuşunuzun muhabbeti bol olsun.
But in another life, I would be your girl. We keep all our promises, be us against the world.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Saadet.
Saadet. Dostun mu çok, düşmanın mı?
Her ikisi de.
Her ikisi de. Dostun nasıl kazanıyorsun?
Dost nasıl kazanılır?
Düşman nasıl kazanılır?
Düşman çekemeyen aşık oluyor mesela.
Çekemeyenler oluyor.
Oluyor.
Vay, arabanı, paranı, kocanı, eşini, evini, mobilyanı, aldığın bir takıyı hemen çekemiyorlar, kıskanıyorlar değil mi?
Her çekim <laughs> kıskanıyorlar öyle.
Allah Allah. İşte sevgili izleyenlerim, mesela kadınların genelde düşmanlığı çekememezlik olur. Değil mi?
Evet.
Yani komşun kıskanır. Kocan sana iyi davranıyordur, onun kocası iyi davranmıyordur.
Olabilir.
Falan filan böyle, öyle düşmanlıklar değil mi?
Olabilir, evet.
Kadının ne derdi olabilir ki sevgili izleyenlerimiz? Kadının nasıl bir düşmanlığı olabilir ki? İşte böyle bir düşmanlık olabilir. Değil mi?
Evet.
Öyleyse düşmanın çok.
Çok.
Çok. Dostun
Az dost, az dost olunuyor, çok düşman olunuyor.
az dost buluyorsun ama çok düşman var.
Evet.
Hadi bakalım sevgili izleyenlerimiz, dostunuz mu çok yoksa düşmanınız mı?
Muhabbetimize Gelsenkirchen'de devam ediyoruz. Gelsenkirchen'deyiz. Merhaba.
Merhaba, merhaba Mehmet.
Adınız? Mehmet Bey.
Ahmet ismi.
Ahmet Bey. Ne güzel, ne güzel. Mehmet ve Ahmet. yetmişli seksenli yılların e, isimleri yani.
Evet.
Mehmet ve Ahmet de geldi geçti. E, kaç doğumlusun?
bin dokuz yüz altmış üç.
altmış üç, bin dokuz yüz altmış üç. O dönemde doğanların adı ya Mehmet olur ya Ahmet olur.
Ya Ahmet ol.
Mehmet'le Ahmet birbirlerini bulmuşlar.
Evet.
Peki Mehmet ve Ahmet hazır buradayken soralım sevgili izleyenlerimiz. Sevgili Mehmet, evet. Sevgili Ahmet. Dostun mu çok, düşmanın mı çok?
Valla düş, düşmanımız Allah'a şükür yok. Dostumuz çok.
Senin yok. Peki sevgili Ahmet, dostun mu çok, düşmanın mı?
Dostum da çok, istemeyen de vardır.
İstemeyen de vardır derken dilim varmıyor düşman demeye.
Düşman <laughs> demeyeyim, öyle demeyeyim.
Yani dostum da çok diyorsun, düşmanım da vardır diyorsun.
Evet. İstemeyen vardı içinden. Dıştan dost görünüp içten arı gibi sokanlar vardır. <laughs>
Pekala, sen Mehmet'i dost görüp de ya düşman çıkarsa sevgili Ahmet?
Ha. Yok, yok zannetmiyorum.
Hadi bakalım.
Zannetmiyorum. Biraz toprak.
Zannetmediğin, ummadığın adamlardan çıkar düşman.
Toprak. Toprak ya. Toprak ama.
Hiç ummadığın yerden darbe gelir.
Nasip.
Mehmet'e dikkat et.
Yok Allah'a şükür biz, biz öyle.
Ahmet'e dikkat et.
Ahmet'e ben her zaman dikkat ediyorum. Ahmet
Her an her an sırtından vurabilir.
yok, o, o tipte bir insan değildir ama benim ona dikkat etmem lazım.
Baykuşa da dikkat edin. Düşman çıkabilir. Sevgili izleyenlerimiz, dostunuz mu çok, düşmanınız mı? Herkese dikkat etmek lazım. Sağımıza, solumuza. Dostunuz mu çok, düşmanınız mı? Dikkat edin kendinize. Görüşürüz sevgili izleyenlerimiz. Soruyoruz. Dostunuz mu çok, düşmanınız mı? Merhabalar.
Merhaba.
Adınız?
Dursun Eren.
Dursun Bey. Düşmanınız mı çok, dostunuz mu?
Düşman.
Düşman. Neden Dursun? Düşmanların neden?
Bak saçla saçlar kırardı abi.
Saçlar ağardı diyorsun.
Evet.
Düşmanım e, daha çok diyorsun. Yani bu beyazlar düşmanlarım mı? Dursun. Öyle mi Dursun?
Öyle gibi.
Dursun. Bu düşmanlar dursun. Nasıl olacak Dursun? Bu düşmanlar nasıl duracak?
Durmaz abi.
Durmaz mı?
Durmaz.
Niye insanlar sana düşman oluyor? Niye insanlar dost olmuyor?
Ya, iyilik yapıyorsun, kötülük buluyorsun.
İyilik yapıyorsun, kötülük buluyorsun.
Evet.
Yani bir iyilik yaptığın zaman her an düşmanın olabilir.
Aynen öyle.
Peki senin mi dostun çok, düşmanın mı çok kardeşim?
Vallahi burada benim hiç kimsem yok. Ne anam var ne babam var. Kimsem yok.
Vallahi vay vay vay.
Garibim.
Burada benim kimsem yok dedi. Garibim diyorsun. Düşmanın da mı yok?
Yok ki. Ol- olsa da iki kafa vursam.
Dostun da mı?
Yok ki.
Dostun da yok.
Dostum da yok.
Yani diyorsun ki dostum olsa sarılsam ona diyorsun.
Ha senin gibi şöyle öpücük versem sana.
Vay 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 kardeşim bak gördün mü?
Ne güzel öptüm değil mi?
Bak bak sevgili izleyenlerimiz, dostum olsun öpeyim diyor.
Muah.
Öptü. Bak hasret kalmış ya.
Canım vatan, vatan sağ olsun.
Hasret kalmış ya. Bir dosta hasret kalmış. Ve sevgili izleyenlerimiz o hasretle dostunu bekliyor, düşmanını.
Yok ki kimse.
Dostunu öpüyor.
Heh, heh.
Düşmanına da bir kafa atmak istiyor sevgili izleyenlerimiz.
Bir de sen öp bakalım kardeşim.
Vay vay.
Kendine bak.
Dostum kendine iyi bak.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Görüşürüz diyoruz. Bizler de muhabbetimize devam ediyoruz.
Baykuş Show devam ediyor.
Buyur baykuşum.
Nasılsın abiciğim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Gelsenkirchen'e geldik. Mutlu musunuz?
Çok mutluyum.
Çok mutlusun.
Çok mutluyum.
Beni gördüğün için sevindim mi?
Sevindim. İlk defa gördüm.
Ben de seni gördüğüm için sevindim abicim. Öyleyse hep beraber sevinmeden önce sorumu sorayım isterseniz.
Sor.
Dostunuz mu çok yoksa düşmanınız mı?
Dostum çok.
Dostum çok. Düşmanlarınız var mı?
Düşmanım yok ya. Ne düşmanım ya abi.
Yapma ya, vardır ya. Sağda solda kıyıda köşede olmuştur be abi ya. Hiç mi düşmanın olmadı ya?
Hiç olmadı.
Hiç mi olmadı? Hiç düşmanın olmadı mı?
Hiç olmadı.
İyi düşün.
Olmadı, Allah'a çok şükür.
Peki bu dostları nasıl kazandın?
Dostları vallahi bilmiyorum. İyi, iyi yani kendimizin iyi olmasından mı bilmiyorum artık.
Onu da bilmiyorum.
Hiç düşmanım olmadı. Hep dostum oldu.
Düşmanım olmadı, hep dostum oldu.
Allah'a çok şükür.
Hadi bakalım diyoruz sevgili izleyenlerimiz. O bilmiyor. Siz biliyor musunuz dostunuzu, düşmanınızı?
Bir cesaret geliver yanıma, öyle bir anda olur, olur, olur mu?
Frankfurt'tayız sevgili izleyenlerimiz. Nedim Restorant'ın açılışındayız ve Turgut Yüksel'le birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, nasıl buldunuz e, Nedim Restorant'ı? Buranın bir ihtiyacı vardı böyle bir yere.
Evet, Frankfurt'un merkezinde, kalbinde olan bir e, restoran. İlk defa e, Türkiye'nin, Anadolu'nun, e, güneyin nezih e, mutfağını burada tatmak mümkün.
Avrupa'da ender görülen bir mekan, restoran sevgili izleyenlerimiz. Bugün açılışı var diyoruz ve merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nedim Restorant'tayız. Neler diyeceksiniz?
Efendim e, çok şahane bir mekan. Frankfurt'ta eksik olduğunu, yıllardır eksik olduğunu hissettiğimiz e, bir yer. E, ve çok büyük bir boşluğu dolduracağına inanıyorum.
Siz neler diyeceksiniz Nedim Restoran için?
Gerek ambiyans olarak e, gerek lezzet olarak Türkiye'nin e, burada gerçek anlamda bir yansıması diyebiliriz burası için.
Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nedim Restorant'tayız. Bugün çok özel bir gün sevgili izleyenlerimiz. Frankfurt'un böyle bir mekana ihtiyacı var diyoruz ama harika bir restoran ve hoş.
Nasıl söyleyeyim, çok harika bir açılış oluyor. Yemekleri leziz, kendisi çok titiz bir insan.
Siz işi biliyorsunuz diyoruz e, ve Frankfurt'ta bir ilki gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi e, burada bir balık şovu var. E, neler diyeceksiniz?
Vallahi ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Böyle bir olur mu olmaz mı ben de kararsızım ama iyi ki de böyle bir şey yaptık.
Evet.
İlginç bir şey. İspanya'dan getirdik bunu. İki buçuk metre.
İki buçuk metrelik.
Metrelik e, tonfiş balığı diyorlar.
Evet.
İnşallah tadını da beğenirsiniz. Afiyet olsun.
Kabul yine sende dursun. Varsa Efendim merhabalar.
Merhaba.
E, Frankfurt'tayız ve çok e, nezih ve güzel bir restoran açıldı. Nedim Restorantı. Bugün açılışındayız. Neler diyeceksiniz?
Ya e, Frankfurt'un böyle bir mekana ihtiyacı vardı. Yemeklerini yedik bu akşam. Ben ilk defa geliyorum buraya. Çok güzel. Umarım başarılı olur. İhtiyacımız var zaten böyle bir mekana.
Yani bu mudur?
Budur.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, siz neler diyeceksiniz Nedim Restorant'ın bugün açılışına davetlisiniz. Ee, mikrofon sizde.
Peki, teşekkür ediyorum. Yani böyle güzel bir mekanda böyle bir açılışta bulunmak bizim için mutluluk verici tabii. Ama sadece e, yemeklerin lezzetlerinden değil, sunum biçimi, mekanın e, yapılışı, içindeki dekoruyla e, gerçekten modern bir e, Türkiye'yi tanıtması anlamında çok keyif verici bir yer. Frankfurt'un uzun yıllardır beklemiş olduğu güzel bir mekanın burada açılmış olmasından dolayı mutluluk duyduğumuzu söylüyorum.
Frankfurt'un tam merkezindeyiz sevgili izleyenlerimiz ve bugün Nedim Restoran açıldı diyoruz ve Nedim Dağlık'la birlikteyiz. Nedim Restorant'ta Nedim Dağlık neler söyleyecek? Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Baykuş, e, geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz size.
Nedim Restorant'ın hikayesini hemen alabilir miyiz kısaca?
Tabii ki. E, Osmanlı mutfağını biz bu Almanya'da eksiklik gördük. Onun için de biz bu Frankfurt gibi bir yerde Osmanlı mutfağını tanıtmaya şey yaptık. Eksiğimiz yok. Ondan sonra böyle bir dekorda, böyle bir lükste mutfağımız olsun, zenginliğimiz olsun. Her şey dört dörtlük. İnşallah beğenirsiniz. Her zaman bekleriz.
Nedim Restoran Frankfurt'ta tam olarak nerede?
Berliner Straße on numara. Altstadt'ın yanı, Stadtmitte'nin arka kısmına düşüyor. Ondan sonra her tarafa yakınız.
Evet, burası sahile de yakın sevgili izleyenlerimiz. Hemen sahil yan tarafında Berliner Straße kaç?
on.
on numara. Nedim Restorant'ın birçok özelliği var. Sizce en önemli özellikleri?
Farklıyız, kaliteliyiz. Gelen misafirlerimiz bunu zaten kendi kararlarını verecekler.
Evet sevgili izleyenlerimiz, gelen misafirler zaten kararlarını vermişler.
Bekliyoruz.
E, misafirlerimize de sorduk ve onlar da aynı şeyi söylediler. Böyle bir yere ihtiyaç vardı.
Doğru, vardı. Frankfurt gibi bir yerde bu eksikliğimiz gerçekten vardı.
Osmanlı mutfağı da değil de Türk restoranı yok. Onun için güzel bir şey yaptık. İnşallah gelen misafirlerimizi memnun ederiz. Her zaman da bekleriz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, eşinizi, sevdiğinizi alıp da gelebileceğiniz, baş başa yemek yiyebileceğiniz gerçekten de harika ve lüks bir restorantınız var artık. Ee, Frankfurt'ta Berliner e, Straße on numarada. Ne diyorsunuz?
İdaliyiz. Biz buradayız.
Hadi bakalım diyoruz. Berliner Straße on numara.
BY-KUŞ Show reklamlardan sonra devam edecek.